Ne durumdasınız?
Nöbetçi hakimi bekliyoruz.
Tamam, geliyorum ben.
Leyla. Konuştun mu avukatla, ne dedi?
Savcı ikisini de tutuklama istemiş. Mahkemeye çıkacaklar.
Leyla, Mali'nin de Nur'un da suçunu ben üstleneceğim. Civan'ın iyileşebilmesi için onların serbest kalması lazım.
Sakin olalım Tufan Bey. Yani daha mahkeme görülmedi. İyi düşünelim, iyi olsun.
Tamam. Ama eğer tutuklanırlarsa benim kararım kesin. Onları hapse gönderemeyiz.
İyi ki varsınız. Ben size haber veririm.
Sağ ol.
Niye Mali'yi önden aldılar? Ben daha önce gelmiştim. Beni almaları gerekiyordu. Allah Allah. Ne oldu?
Tutuksuz yargılama.
Ay şükürler olsun ya. Seni salıveren bir adalet beni kesinlikle salar diye düşünüyorum. O yüzden ümitliyim yani.
Kızım bari burada bir sus, bir akıllı ol ya.
Sıra sizde.
Gidelim. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Rabbim ne olursun yardım et. Hiç hak etmediğim şeyler bunlar.
Allah'ım sen yardım et.
Ne garip değil mi hayat? Nur için bile dua ettiriyor işte. Saldılar beni. Arabadaki parmak izleri daha önceden olabilirmiş. Mobese'de de görüntüm çıkmamış. Feza esaslı avukat tabii bastırdı çıkardı.
Nur'u da çıkarabilir inşallah.
Ya, İnşallah. Leyla, bana, Nur'a, bütün bunlara her şeye Civan için katlandığını biliyorum. Oğlumun çocukluğunu da, hayatını da sana borçluyum.
Ödeyeceksin borcunu. Sen de Nur'dan.
Nasıl Civan?
İyi değil. İyi değil.
Hadi Leyla, hadi güzel bir haber ver hadi.
Ne oldu?
Rabbime şükürler olsun.
Görüntüler yoruma açık dedim. Şüpheden sanık yararlanır. Dolayısıyla tutuksuz yargılama.
İşte adalet bir şekilde teselli etti. Tıkır tıkır işliyor her şey. Böyle görüyor musun?
Abartma sen de adalet falan. Senin neyine adalet?
Ben oğlum için dedim Leyla.
Sus. Tamam biliyoruz olduğu için. Alo Tufan Bey çıktılar.
Çok şükür, çok şükür.
Da ne yapacağım ben bunları? Yani gözümün önünde kalsın istiyorum ikisi de.
Al hemen ikisini de buraya gel.
Öyle mi? Civan? Yani şimdi Nur rahat durmaz.
Civan'la konuşacağız. Şu boşanma işlemleri bir bitsin, sonrasında bakacağız. Civan'ın zamanı azalıyor, önemli olan o.
Biliyorum.
Leyla, benim de kalbim seninki gibi ağrıyor. Ne yaşadığını hissediyorum. Ama şunları al gel bir an önce. Süreç başlasın.
Tamam Tufan Bey, tamam. Ama siz de kendinize ne olur dikkat edin. Civan'ın size ihtiyacı var.
Sen de.
Hadi. Hadi çıkın bir an önce gidelim buradan. Hadi.
Çok şükür. Çok şükür.
Tufan ikinizin de evde kalmasını istiyor. Sen de birkaç gün içinde Tufan'dan boşanacaksın. Sonra da Civan için hamile kalacaksın. Ay bunu söylerken bile tüylerim ürperiyor.
Ben de gerçekten midem bulandı. Damızlık gibi anlamadım yani. Ayrıca böyle bir şey yapacaksak benim çok iyi bakılmam lazım.
Senin bu yüzsüzlüğün var ya, benim midemi asıl bulandıran o. Hadi yürüyün.
Ben gelmeyeceğim.
Ne demek gelmeyeceğim? Yürü hadi.
Yok ya, Ferda'yla karşılaşmak istemiyorum. Bir de Tufan'ın sağ solu belli olmuyor. Bir kolumuzu da kırmasın.
Kırsın Ali, bir şey olmaz, yürü.
Gelmeyeceğim diyorum Leyla sana. Bir yere kaçacak halim yok. O Civan'ın hastalığını öğrenmeden önceydi. Artık istesen de bir yere gitmem. Yerim belli benim, çöplükteyim.
Ha.
Gözüm üzerinde Mali.
Nasıl bir salaksın ya? Fare deliğinde yaşayacaksın ya. İnanamıyorum şurada koskoca köşk dururken.
Sende de biraz haysiyet, gurur, onur olsaydı belki sen de eve dönmek istemezdin ama yok ki.
Benim ne işim olur ya haysiyetle? Bunlar tok insanların meselesi. Ben açım aç. Haysiyet, gurur, onur falan şu anda bunları düşünecek vaktim yok.
Yürü, yürü.
Aa! Çıkar beni buradan. Ay nefes alamıyorum. Leyla! Çıkar beni buradan. Ay nefesim kesildi. Aa! Ay. Allah'ım!
Gel Bahar'cığım. Masayı silelim. Kahvaltıyı buraya hazırlayalım bugün.
Bahçede olmaz Bahar. Yemek odasına taşı onları.
Hayır kur sen Bahar. Hayırdır abi, ne oluyor? 2 gram oksijeni, D vitaminini çok mu görüyorsun bize?
Ben ne yapayım?
Kur sen Bahar'cığım.
Ay bacağım ağzıma girdi, çıkar.
Açtım, açtım. Gel.
Evet, kaldım bir dakika.
Hiçbir şey olmaz sana. Çık hadi.
Ah, ah, boğuluyordum.
Çık. Civan'dan saklamayı başardık. Mali ile ifşalandığınızı bilmiyor.
Şu an düşünemeyeceğim.
Sen artık hiçbir şey düşünmeyeceksin. Tamam mı? Hiç kimseyi. Öyle herkesi parmağında oynatan, herkesi kandıran, manipülatif Nur bitti artık. Herkes senin gerçek yüzünü biliyor. Katil ve yalancı olduğunu biliyorlar işte.
İyi be.
Kimseyle uğraşacak gücün yok. Bu eve tekrar adım atabiliyorsan, o hapse girmediysen sebebi Civan. Bunu o yağlı saçların altındaki kafana sok.
Arka arkaya da bombalar atıyor, şuna bak. Dün. Sanki sen nereden geldiğini unutmuş gibisin.
Bir şey mi dedin?
Hayır, hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Ne oldu? Nasıl çıktı o?
Tutuksuz yargılanıyor.
Diğeri nerede?
Mali nerede?
Merak mı ettin?
Hapiste mi diye soruyorum.
Kız Ferda, sakin ol biraz. Selman.
Kızım anneni dinle, sakin biraz.
Ya siz hiç konuşmayın ya.
Nur sen yukarı çık çalışma odama. Seninle konuşmam gerekiyor. Ferda sen de sakin ol. Olay çıksın istemiyorum, tamam?
Ya baba yeter, sakin ol deyip durmayın kadına ya. Dedeciğim ne yapıyorsunuz ya? Sen yukarı çık ama.
Bir dakika oğlum. Konuşmada sen yoksun Civan.
Ne demek ben yokum baba?
Bana güven. Belli ki benim senin imtihanım bitmedi. Daha ödenecek bedellerim varmış.
Hepimizin bazı imtihanları oluyor hayatta.
Benim sinirlerimi bozma Nur. Seni de o Mali çekip vurmadıysam Civan'a dua edin.
Ne dedim ben şimdi ya?
Boşanma evrakları imzalayacağım. Ferda da en kısa zamanda en hızlı şekilde Mali'den boşanacak.
Hayırlısı.
Ondan sonra da Civan'a yeni bir kardeş yapacaksınız.
Bence de. Mali bir boşansın. Ben de Mali'den hamile kalırım.
Bir bebeğimiz olur ama bir boşansın. Bu arada da bu boşanma evraklarını benim avukatıma bir yollayalım, bir incelesin, ona göre hareket edelim.
Ne diyorsun sen ya? Sen nasıl bir şeysin ya?
Ne demek ya, var mı öyle bir şey? Boşanma evraklarını kafama göre imzalıyorum. Avukatım inceleyecek. Ondan sonra karar vereceğim. Yoksa boşanma da yok, hamilelik de yok.
Nur, Civan'ın vakti yok. Sen ne şartından bahsediyorsun?
Benim şartlarımdan bahsediyorum. Bu Yıldız ailesi bu köşkü nasıl aldı zannediyorsun Leyla? Bu malı, mülkü, hepsinde benim zekam var, benim emeğim, benim payım var. Ben bunları bırakır mıyım? O malın, mülkün yarısını istiyorum. Yoksa bebek de yok, boşanma da yok.
Sen nasıl bir şeysin ya? Sen nasıl bir belasın ya? İnsanda biraz utanma olur, utanma. Sende zerre utanma yok, zerre!
Tufan Bey sakin olun.
Delireceğim. Yemin ediyorum aklımı kaçıracağım ya. Ben burada Civan'ın hayatını kurtarmak için senin de o de hayatını, canını almıyorum. Sen geçmiş karşıma hala malların yarısı diyorsun ya.
Mahkeme o görüntüleri izlesin mi? Ha? Mali'yle olan görüntülerini izlesin mi? Bak cinayetten tutuksuz yargılanıyorsun. Unutuyorsun galiba sen.
Peki Mali ile olan durumumuzu insanların bilmesini sen ister misin? Bilmiyorum, merak ettiğim için soruyorum. Gerçekten ister misin bunu? Aa, bu arada bu görüntüler mevzusu açılmışken söylüyorum. Sen de çok masum sayılmazsın değil mi? Senin de Serap'la öpüşme görüntülerin var. Unuttun herhalde.
Sakın. Sakın Serap'ın adını ağzına alma. Anladın mı beni? 5 kuruş vermeyeceğim size. Civan'ın hayatını kurtaracaksınız. Çöp bile almadan buradan defolup gideceksiniz.
Şu an Nur'la nasıl bir pazarlık içindesiniz? Hiç bilmiyorum ama buna gerek kalmadı. Artık Nur'un da Mali'nin de yardımına ihtiyacımız yok.
Ne diyorsun oğlum?
Birisinin testi daha pozitif çıktı.
Kim?
Neco.
Ah, çok sevindim Civan.
Derhal terk edin. Hemen.
Oğlum biz düşman mıyız?
Biz senin hiçbir şey değiliz ya, anla artık bunu. Bir anla ya bunu.
Anne.
Kızım. Canım benim.
Nereye gidiyorsun?
Çöplüğe gidiyorum. Ama sen üzülme olur mu? Sen üzülünce ben daha çok üzülürüm çünkü. Annen her zaman seninle. Bugünler de geçer. Hiç merak etme. Güzel kızım benim.
İpek'im, biz annenle yalnız konuşalım mı biraz?
Ne anlattın çocuğa?
Sana ne? Ay çocuğumla konuştuğum şeyin de hesabını mı vereceğim?
Nur. Neco'nun testi pozitif çıktı, iyi hoş da. Doktor en iyi ihtimalin aynı anne babadan kardeşi olması demişti. Yani öyle olunca %100'e yakın.
Ne yapabilirim? Ne istiyorsun benden Leyla? Boşanmadan gidip Mali'yle çocuk mu yapayım yani? Tufan'ı ikna et. Boşanma protokolünü benim istediğim şekilde imzalasın. O zaman ben Mali'yle yaparım çocuk. Merak etme.
Ya Civan'ın hayatından bahsediyoruz. Senin oğlun, öz oğlun.
E orada bir dur bakalım ya, ne demek? Ben biliyorum zaten. Ben Civan için bu hayatta her şeyi yaparım ama şunu düşünmüyorsunuz. Bak ben sokaklarda kaldım, çöplükte yattım. Benim kafamı sokacak bir tane çatı yok. Hiç sormuyorsunuz ya bu kadın ne yapacak diye.
Yok pes, ben sana hiçbir şey demiyorum, bir şey demiyorum. Pes.
Dur, Mali'nin ele geçirdiğin paralarını bana ver. Ben kendime bir ev tutayım. Böyle çöplükte yaşayarak olmaz. Yarın öbür gün çöplükte başıma ne gelecek bilmiyoruz ki Leyla.
Ne diyeyim? Ne diyeyim sana?
Al bakayım şunu.
Sağ ol anne.
Al Civan.
Demiyorum.
İster misin sen de?
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Civan.
Aleykümselam.
Civan. Oğlum. Gözümüz aydın.
Sağ ol. Test yaptırmışsın benim için.
Yaptırdım. Kurtaracağım seni.
Yukarıda biraz konuşalım mı?
Olur. Nasıl isterseniz.
Mali. Sana diyorum. Tamam Ferda. Hadi kızım. Dön önünü. Hadi anneciğim kahvaltına devam et. Uyuma sen ona. Anneciğim sen yukarı çık. Ferda. Anneciğim dinle beni, yukarı çık. Hadi. Lütfen dediğimi yap. Çık yukarı.
Cino'mun başına geleni duyunca yemedim içmedim. Hemen hastaneye koştum. Kan verdim. Kan verilmesi gerekiyormuş. O da iyi çıktı. Velakin bir mesele var.
Bitmiyor meseleleri. Nedir mesele?
Mesele şu ki ben kaçağım. Yani gençken bir takım şeyleri benim üstüme attılar. Benim üstüme kaldı. Yani suç yani. İşte o sebepten de...
Yani Neco? Yani?
Yanisi Boncuk yani. Ya ben gittim kan verdim ama kendi ismimle değil başka bir isimle verdim. Yani saklı gizli verdim. Eğer gidip kendi ismimle kan verirsem polis beni yakalar. Yakalanırsa da içeri girerim. Girersem de ömrü billah çıkamam oradan.
Civan, Leyla bize biraz müsaade eder misiniz? Biz bir konuşalım.
Baba.
Oğlum lütfen bir izin verir misiniz?
Çıkalım.
Uf, ne oluyor Allah aşkına ya?
Bilmiyorum ki.
Hayır, ne demeye çıkardılar ki bizi şimdi içeriden? Yani ne konuşacaklar da bizim bilmememiz gerekiyor.
Bilmiyorum, ben de anlamadım. Senin yanında hastalıktan konuşmak istemiyorlar galiba.
Hı.
Herkes çok gergin, herkes senin için uğraşıyor Civan. Civan, biz nasıl seviniyorduk?
Hı.
Hı?
Ben böyle sevindiğimde seni öpüp kokluyordum.
Ne güzel seviniyormuşuz biz.
Sen olmasan ben ne yapardım ya?
Nasıl sen olmasan ben ne yapardım? Aşkım benim. Neco'ya bak ya. Yani dua ediyoruz, teşekkür ediyoruz. İnanılmaz.
Şaşkınım.
Çok şükür olsun. İyi olacaksın.
İpek bir öyle bir böyle, kız bir ağlıyor, bir seviniyor, bir üzülüyor. Yani değişik ruh haller içinde kız.
Evet ya. Doğum gününü de mahvettik.
Ne?
Benim aklıma bir şey geldi. Telefonu ver.
Ne yapacaksın?
Telefonu ver, Fidan'ı arayacağım ver.
Allah Allah. Ne söyleyeceksin? Ha?
Dur dinle. Fidan, müjdemi isterim.
<laughs> Neco'nun tahlil sonuçları çıktı. Civan'a kan verebiliyor. Oo, çığlık atıyor. Tamam dur, dur bağırma. Tamam daha çok sevineceğiz dur. Benim aklıma ne geldi? Bu Kürşat sana evlenme teklifi etti evet. Ama gelip bizden istemedi seni. Olur mu kızım öyle şey? Çiçeğiyle çikolatasıyla gelsin, istesin seni. <laughs> Tamam. Akşam görüşürüz.
Sen var ya.
Eğleniriz. Hı? <laughs> Oh, İpek'e de iyi gelir.
Ben nereye oturacağım, ne diyeceğim şimdi?
Sen nereye oturacaksın? Tabii ki baş köşeye oturacaksın. Ve unutma İpek Böceğim, ailenin en büyüğü sensin.
Hı. Tabii tabii Kürşat geldiğinde onu iyice sıkıştır. Kimlerdensin, nerelerdensin, ne iş yaparsın gibi bir sürü soru sor, sıkıştır iyice.
Ya dizilerden biliyorum o kadarını. Allah'ın emri peygamberin bir şey diyecek, isteyecek Fidan ablayı.
Sen de verdim gitti diyeceksin, tamam mı?
Dur bakalım, bizde öyle kolay kolay kız alınmaz değil mi Selman?
Aa.
Ay tansiyonum fırlayacak şimdi. Ya da dedem gibi mi olsam? Karışma Hatice çocukların işine.
Çok iyi.
Kahveye de tuz koymayı unutma Fidan abla. Kürşat oğlum, sen ne iş yapıyorsun bakalım?
Hadi bakalım. Efendim, oğlumuzun alkolü, kumarı yoktur. Parası da yok. Ve kafası da az çalışıyor.
Neyse ki kızımız çok akıllı.
Niye öyle diyorsunuz ya? Fidan sen de mi böyle düşünüyorsun gerçekten?
Hayır sevgilim, alınma.
Öyle efendim.
Fidan aşk olsun, bu da mı yani? Bu da mı gerçekten? Tuzlu bu kahve.
Oğlum adettendir, içeceksin.
<laughs> İyi içelim.
Yarasın. Hadi şifa olsun.
Hiç aklına gelir miydi bizim de mutlu olacağımız?
Ya işte Mevlam'ın işleri hiç belli olmuyor.
Dalga geçme Leyla. Ben o pislik Neco'nun gideceğim, elini öpeceğim, başıma koyacağım. Hatta bir de gideceğim balık götüreceğim zıkkımlansın diye. Bak düşün, ben Neco'ya yapacağım bunu. Dikkatinizi çekerim.
Nece hepimizin kıymetlisi oldu.
Ben Neco amca bizim evde kalırken sevmiştim onu. Gofretlerimi çalıyordu ama ses çıkarmıyordum.
<laughs> Gofretini çalıyormuş.
Ses çıkarsan da çalardı.
Neco amca abimi iyileştirsin, ona bir kutu gofret götüreceğim.
İnşallah.
İnşallah.
Güzel olacak her şey. İyi olacağız.
Çok eğlendim bu akşam.
Biz de öyle senin sayende.
Her gecemiz böyle güzel olsa keşke.
<laughs> Olacak, merak etme İpek böceğim, olacak.
Bahçede mi otursak biraz?
Aa, yok artık ama abartmayalım. Saat kaç oldu?
Sizi denedim.
Hiç denemişmiş. Ya biz senin gibi genç insanlar mıyız? Baksana benim gözüme. Uyku akıyor gözlerimden be İpek.
İyi tamam ya.
Hadi eve, hadi.
Vallahi sınırın yok İpek. Yani ucun bucağın yok.
Haydi.
Böyle kara delik gibisin. Alıyorsun vallahi. Benim güzel karım.
Kocam.
Benim bir tanem.
<laughs> Krem sürdüm.
Güzel gözlüm.
Ha?
Beni seviyor musun?
Sana aşığım. Evet.
Ne kadar?
Çok. Çok aşığım.
O zaman ben ne istersem, ne söylersem yaparsın herhalde, değil mi?
Aşkım, senin için ben her şeyi yaparım. Her şey.
Anlat o zaman, ne oluyor?
Nasıl?
Bu evde ne oluyor benden habersiz? Benden bir şey gizliyorsunuz. Hadi anlat.
Civan aşkım ne diyorsun ya?
Ben çocuk değilim, aptal değilim, anlıyorum, görüyorum. Bu evde herkesin bir karın ağrısı var ve sanki mesele sadece Nur değilmiş gibi. Sanki ekstra bir mesele daha varmış gibi Leyla. Ne o, onu anlat.
Aşkım ama yapma ne olur ya. Ya sen böyle konuştukça ne oluyor ne oluyor diye sordukça ben çok üzülüyorum. Ne olabilir? Senin için çok endişeleniyorlar, çok üzülüyorlar. Bu kadar. Nur'la ilgili değil yani. Sensin.
Peki.
Gel buraya. Gel. Gel asma suratını gel.
Ne yapayım sevgilim?
Sev beni. Beni sev.
Ya zaten seviyorum seni.
Sevmiyorsun beni.
Çok seviyorum hem de.
Bu güzel kafanı yorma. Tamam mı?
Tamam.
Sadece beni düşün. Leyla, Leyla, Leyla. Oh. Aşkım benim. Aşkım benim. Aşkım.